Kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah elbette ki eksiklikten uzaktır. Elbette ki onun kudretinin yerde ve gökte, dünyada ve ahirette yetmediği hiçbir şey yok. Değerli e, inşallah dinde kardeşim e, Nuran bir e, soru sordu. Yani e, bir eylem, bir plan, kendi planını ne harekete geçirmek için. Kardeşim bana alametlerini söyle, seni tüm Müslümanlara <laughs> göstereyim diyor demiş. Ben de Allah'ın izniyle ona cevap verdim. Böylece e, hepimiz e, inşallah bundan e, şey olalım, e, emin olalım. Çok değerli inşallah Rabbimizin bir bilgi üzere çıkardığı bilgiler var. Onları hızlı bir şekilde, gerektiği şekilde inşallah konuşalım. Allah'ın izniyle göklerin ve yerin hakimi, her şeyi kuşatan, bilmediğimizi öğreten, rızkın sahibi, her şeyden haberdar olan Rabbimiz Allah'ın izniyle elimden geleni demek istediğine, istediğine inşallah inanıyorum. Yani Müslümanlar, bütün Müslümanlara seni göstereyim demesine karşı dedim. Bütün güç zira Allah'ındır. İnşallah e, yani böyle demek istediğine inanıyorum. Allah'ın izniyle elimden geleni yaparım. Ve bunu da her daim dile getir. Ee, bir Müslüman olarak Ali Muhammed kardeşim de sabah bir yazı yazmıştı. Yakında bileceksiniz. Bizim Allah'ın izni dışında bir şeyi bil- yapmamızın, bir şeyin yerine gelmesi imkanı yok. Bunu düzelt dedim. Hemen e, düzeltti değerli kardeşim. Öğüt almayı seviyor. Allah'a bir bilmeden, farkında olmadan bir yanlış bir hata yaptığında hemen e, ürperiyor ve Rabbine dönüyor. Güzel ahlak budur. O kınayan nefis ve inşallah Allah'ın doğrusunu artıracağı yol budur. Kimsenin yolu. Böyle de olmamız gerekir Allah'ın izniyle daha iyisine, daha doğrusuna, değerimize değer katmak için. Yoksa bir yerde inada bindim, Allah korusun, o, o tere kök saldı mı şey, iblis dediğin o şeytana dönüşüp o lanetlenmesinin hali ne? Bu zaten yani inat konusunda ileri gitmesi. Bizim Allah'ın izni harici bir başarı elde etmemizin imkanı yok. Hiç kimsenin yok. Hiç kimsenin öyle bir ihtimali, imkanı yok. Kardeşim şu aşamada, şu aşamada ilim, e, ilimden anlayan ve Allah'ın kalbine hidayet ruhuyla destek verdiği, bizzati orada bir parmak işareti koydum ki o yani bilinçle tamamen yazıldım. Nuruyla, hidayet bir nurdur elbette. Ee, çoğu kez hidayet nuru diye kullanıyorum ama burada bilinçle, Allah'ın izniyle ruhuyla dedim. E, sebebi e, bu arada kimi yazılarda böyle harf kaymaları olabiliyor. Bu yani anlaşıl yani harf kaymalarının noktasında çok önemli bir kritik yer var. Bir, Gene kalbi de bir takım fesatlar olanlar onda bir yol alsın ki yani bazı kelimeler, bunun hikmetini inşallah size söyleyeyim. Yani e, Subhanallah öyle kritik kelimelerde oluyor ki çoğu kez. E, yani orada adeta insanlar onu düzeltmeye çalışırken onu tamamen sindirsin, iyice e, idrak etsinler diye bir nimete dönüşüyor. Subhanallah. Bu yüzden de bazen anlaşıldığı, aşikar olan kelimeleri öylece bırakıyorum. Yani kelime öyle okuysan, kelime içerisinde, doğru mana içerisinde kolayca düzeltilebilir anlayanlar için. Ama kimileri kelimeyi olduğu gibi tamamen ters taklattırabilir. Bu da kişinin kalbiyle alakalı, haliyle alakalı. Hidayet ruhu da Allah'ın kalp hidayetle onu katından bir ruhla desteklediği kişiler. Onlar yani küfrü tercih eden, kendi en yakın akrabayı, kardeş, aile, çocuk, eş, kim olursa olsun Allah ve ahirette iman etmeyen, Allah'ın Resulüne isyan edene en ufak bir sevgi beslemezler. İşte Allah ona hidayet ruhu, yani iman bu derecedeyse, Allah'ın rızasını her şeyin önüne koyuyorsanız inşallah bu nimetle karşı kavuşmuşsunuz. Bu insanın yani ruh üzerine ruh dediğimiz insana doğrudan Allah'a bir takviyesidir ki Resullere de Allah ruhla katından bir insanlara rahmet olması için takviye verir. Bu derece derecedir yani kişinin, kişilerin haline göre kişilere Allah kimin neye ehil olduğunu eksiksiz bilir ve onu destekler. Yani bunun için samimiyet, bunun şey yolu ihlastır, samimiyettir, Allah'ın sevdiği ahlakları edinmektir. Doğru belli olduğu yerde bir takım kuruntuları derhal savaşıp onları yıkmaktır. Ee, Allah'ın hidayet ruhuyla destek verdiği kimselerden başkası Allah'tan getirdiğim hükümlere teslim olamaz. Hele şu aşamada. Ee, üzerine üzerinde olduğu hak batıl karışık yolu bırakamaz. Benim ile Allah'ın kitap, o kitap verilenlere her türlü işte nice ayetleri de getirsen onlara e, senin e, kıblene uymazlar. Senin işte bu teslim olduğun şekilde teslim olmazlar. Sen de onların kıblesine teslim olmazsın dediği de bu subhanallah. Ee, yani ben mesela o kadar bazen subhanallah zaten öğrendikçe tüylerim ürpertiyor, hayretim, hayranlığım artıyor. Mesela böyle bazen böyle ileri noktaya gidiyor. Diyorum ki bu sefer diyorum buna kayıtsız kalamazlar diyorum herhalde ya. Diyorum subhanallah herhalde bunlar e, sel olup yağacaklar artık, Allah'ın tes- emrine teslim oldum. Ben Rabbime doğru bir yol tutuyorum. Ben gerçekten o her şeyin kudretin sahibidir. Gerçekten o bize rahmet olması için bir geçmişte nice defa olduğu gibi Resul içimizden çıkarmış. Biz kendimize ne diye kıyalım, ne cahil miyiz biz, affedersin mal mıyız biz, biz şeytanın peşinde niye cehenneme atlayalım? Yani böyle Nicelerini en azından <laughs> takip eden, kendi belli etmeyenlerin belli edeceğini hesap, yani aklıma düşünüyorum. Sonra subhanallah bir kez daha anlıyorum ki körü körüne inat, küfür, kuruntular, şirk, bir takım işte şeytan inadı, yani çok lanetli, çok çok melun bir şey, aklı tıkayan hidayetin önünde çok büyük bir engel. Bir kez daha tanık oluyorum ama inşallah Allah'ın kendisine duayı haram kıldığı hariç onlar Allah kapatır. Ta ki şiddetli bir azapla beraber uyanırlar, artık onlara hayıflanmak, artık, artık bir an önce helak olmak için bu sefer yalvarıp yakarmaya başlarlar ama ona da eline düşmez öyle. Yani e, bu e, kişi inşallah bu duayı haram kıldığı hariç kimselere Allah e, hakikati açacaktır ve bizi kavuşturacaktır. Benimle sizin aranızda Allah ve kitaptan ilmi bulunanlar yeter İnşallah. Bunun içindir. Yani bu ayette bunun içindir. Benimle sizin aranızda Allah, kitapta ilmi bulunan Allah ve kitapta ilmi bulunanlar şahit olarak yeter. Yani değerli kardeşim, gerçekten çok yakın olan Allah, ondan olduğu aşikar olan, gerçekten çok yakın olan Allah, ondan olduğu aşikar olan sözlere, temiz kalbine hakikati açtıysa, bu söylediklerimi Allah'ın izniyle gördüklerine Allah hakikat açtıysa, bunun için yine bize öğrettiği şu çizgide insanları bilgilendirmek, müjdelemek için elinden gelen Rabbimizin rızası, bize yüklediği gereği yap. Rabbimizin rızası ve bize yüklediği gereği yap. Ve aleyhisselam İsa peygamberin haber verdiği gibi kafasını putlar ile doldurmamış, kalbini günah ile karartmamış kişilere Allah'ın Resulleri ile sahteleri arasında en açık fark meyveleridir. Sahte meyve ile gerçeği ne kadar birbirinden uzak değil mi? Bu da Allah'ın izniyle işte söylediği sözlerdir. Gerçekten yani bu örneği çok sık kullanıyoruz. Hamdolsun Rabbimize öğrettiği bir örnektir. Yani sahte meyve ile gerçek arasında nasıl bir fark var? İnciri düşünün, ne biliyorsanız portakalı düşünün, birçok şekilde düşünebilirsiniz. İşte yani bugün işte bir sürü hangisine inanacağız diyenler bu kadar yani sahte meyveyle gerçek meyveyi hani ilim derecesinde bu kadar şeyler. Hani plastik bir armutla gerçek armutu hani sahteyi de geçtim bir tutacak kadarlarını o kadar bir şey yani böyle bu böyle diyor o zaman böyle bu böyle diyor başka neler diyor. Üç adım daha gittiğinde o adamın nasıl bir çukur içerisinde olduğunu görüyorsun samimiysen. Ama gerçekten samimiyet imanın <laughs> temelidir.
Gerçi yani Allah'ın izniyle söyle işte sözlerdir. Muhammed Ahmed Aleyhisselam'dan Allah'ın izniyle gelip de bende açığa çık çıkmayacak bir şeyi kimse göstermez. Yani ondan olup da bende açığa çıkmayacak bir şey hiç kimse göstermez. Onun vaktinin gelmesi dışında. Yani vakti gelmemiştir. Şu niye olmadı, şu nerede? Yani görüntüden işte fiillere kadar. Eğer bir şey haber verilmişse, müjde verilmişse kesin bir şekilde vakti geldiğinde yerini bulur. Ama vakti gelmemişse vaktiden önce yok diye inkar etmek, bu da e, e, fitnenin bir, bir başka boyutudur. O zaman karşılaştığında yine seni tat, e, doyuracak kadar sebep şeyler gene Allah'ın izniyle vardır. Şurada sayacağız bir kısmını zaten Allah'ın izniyle. Ee, o da vakti geldi, vakti geldiğinde Subhanallah yerini eksiksiz bulur. Zira her şeyi kuşatan Allah'ın sözleri daima daimi yerini bulur. Dikkat et. O izzeti Rabbi, Rabbimizden olan peygambere, o izzeti Rabbimizden olan peygambere nispet edilip de doğru olmayan nice yalanlar var. Allah herkesin kalbindeki açığa çıksın diye kim münafık, kim müşrik, kim gerçekten dürüst bir iman ehli anlaşılsın diye diğer hak kitapların değerini bilmeyip dinlerini bozmalarına müsaade ettiği gibi, hak kitaplara tabi olup değerini bilmeyip dinlerini bozmalarına müsaade ettiği gibi, bunun manasını gerçekten çok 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 iyi düşünelim. Değerini bilmezseniz sizin de dininizin içerisine şeytan bir şeyler katmasına katar. Allah çünkü imtihan üzerinde siz de yine yolunuzu kaybeder, gruplara bölünür, kendinizi mahveder. Yine iyi bir şey yaptığını zannederken yığınla cehenneme koşan gruplardan olursa Allah tüm dürüstleri gerçekten korusun. Ee, Allah bunu hak kitap e, kim neyse açığa çıksın. Ee, yani bunu da keza onlara izin verdiği gibi izin vermiştir. Ona iftira atma, atmalarına, ona nispeten söz söylenmesine. Ee, senin de insanlara Allah'ın izniyle söyleyeceğin en önemli delil bir risalet dilidir. Risalet dilidir. Çünkü bu Allah'ın Resullerine has hüküm okuyan bir doğruluk lisanıdır. İki, öteden. İki, iki, e, öteden e, müjde, müjde verilip de bende olduğuna tanık olduğun hakikatlerdir. Öteden müjde verilip de bende olduğuna tanık olduğun hakikatlerdir. İşte Subhanallah, e, sakalının sık olması, yüzünün sağ tarafında karanlık gecede belli olan yıldızın hali gibi belli olan e, ben, saçın hali, kaşın, e, kaşın, e, gözün e, hali, burnun hali, Ee, ve diğer en önemli bir belge vakti geldiğinde inşallah açığa çıkacaktır. Sağ ehlinin öncüsü olarak sağ omzunun üzerinde sağ ehlinin e, öncüsü ol, olma hasebi gereği olarak sağ e, omzunun e, üzerinde e, Nuh, İmra, İmran ve İbrahim ailesine tüm insanlara rahmet için bahşedilen nübüvvet nişanı mührüdür. En önemli inşallah vakti geldiğinde bulacağınız delillerden bir tanesi. Rabbimizin ihsanıdır. Ancak daima hatırla inşallah. En önemli olan Allah'ın izniyle okuduğum hükümlerdir. Bu Rabbin hakikat, Rab'den hakikat dilidir. Subhanallah. Rabbimiz ilk müjdeyi verdiği zaman sen bundan önce yabancı dil öğrenmek için o kadar uğraştın. Doğru düzgün, doğru düzgün öğrenemedin. Sen bundan önce bir yabancı dil konuşmak için ilk müjdeyi aldığım zamandan bahsediyorum. Ee, o kadar uğraştın. Doğru düzgün e, öğrenemedin. Şimdi sana hakikat dilini, kendi dilimi öğreteceğim. Ey Musa, ey Musa'nın Allah'ın izniyle anlamı şu. Bu Allah, onu da size daha açık, net bir şekilde açıklayayım. Değerini bilecekler için rahmet, azgınların kahrı için kendim için seçtiğim kulum. Doğrudan ayetteki karşılığı Allah'ın izniyle. Bunu al ve şükrünü bilenlerden ol. Ee, yani nurunu tamamlamak üzere e, azgınların da artık üzere aleyhine e, hükmün inmesi için kendim için seçtiğim kul. Bunu al ve şükrünü bilenlerden ol müjdesini verip Subhanallah, kitap nedir, iman nedir bilmez halimden bana müjdelediği hakikat lisanının lisanını öğretmesi anlayanlar için yeterli bir belgedir. Diğer bütün müjdeler, ayetler, bilgiler her biri dürüstlerin kalbini daha da güçlendirmek için Allah'ın bir lütfudur, doğru. Ancak hak olan Rab'den gelen sözlerden hak, hareket ile teslimiyetini göstermeyenlere bunların hele